İstiyorum ki birazcık mizah dergilerinden, çizerlerden, çizgi romanlardan, karikatürlerden, karikatüristlerden bahsedelim. Bunlar benim ilgi alanlarım. Animasyonlardan da bahsedeceğiz ama onun için başka bir bölüm çekeceğim. Çizgiyle ilgili olan her şey beni çok büyülüyor. Kitap alırken başka bir dünyada da kitapların olduğunu unutmayın sevgili arkadaşlarım. Çizgi kitaplarımız, çizgi romanlarımız var. Bunları anlatıyorum size bu bölümde. Bunları anlatacağım size bu bölümde. Sıradan zaferler önde. Favorim. Neden çizgi roman almalıyız? Neler var onların içerisinde? Bize nasıl bir dünya veriyor? Onlar hayal dünyamızı geliştiriyor, görsel zevkimizi geliştiriyor, duyguların belki de yazıyla verildiğinden daha çok altını çiziyor, güçlendiriyor. Arkadaşlar şans verin, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Gelin hep beraber o azınlık dünyasının içine girelim. Siz de benim çizgi roman arkadaşım olun. Okuyun, böyle ufkunuzu açın. Öyle benim bu kitaplarımın çoğu hediye, biliyor musunuz? Yarısından çoğu hediye ve bir kısmı da kendi kendime hediyem. Hep sevdiğim arkadaşlarım aldı ve ben de hediye ettim. Burada bazılarını bulamayacaksınız. Anlatacağım çünkü. Ben biraz sonra anlatacağım size. Ara ara anlatıyorum. Araya girip böyle çekimler yaptım her kitapla ilgili. Arada böyle beni de göreceksiniz. Böyle gül cemalimi bıcır bıcır konuşan ben de çıkacağım. Yorumlar yaptım. Biraz havalı bir şeyler yapmaya çalıştım. YouTube dünyasını böyle öğreniyorum falan. Araya falan bir şeyler yapmaya öğreniyorum ben de. Göreceksiniz ben Turhan Selçuk'la başlamak istiyorum. Çünkü o burada. Dünyanın ve ülkemizin sayılı çizerlerinden bir tanesi. Gururluyum ki bir dönem Adana'da da kendisi yaşamış 1941 yılında. Hatta ilk karikatürü Adana ile ilgili birazdan anlatıyorum. Bakınız birazdan anlatacağım size. Bu dünyaya girmek için size bir kapı, bir ilham, bir işaret vermek istedim bu videoda. Ben zaten çizgiyle ilgili olan her şeyi çok seviyorum. Yemek kitaplarındaki çizgileri, çocuk kitaplarındaki çizgileri, renkli şeyler benim çok ilgimi çekiyor. Sizin de ilginizi çekebileceğini düşünüyorum. Buyurun bakalım beraber. Kitap alın, hediye edin. Kitap okuyamıyorsanız özellikle, sesli kitap dinliyor birçok kişi artık. Çizgi kitaplara şans verirseniz orada nasıl bir lezzet var, nasıl bir duygu var onu anlayacaksınız arkadaşlar. İyi ki de Ayşe tavsiye etmiş bize diyeceksiniz.
Başlayacağız şimdi. Bir şey daha söylemek istiyorum. Artık birkaç kere tekrarlamışım videolarda, göreceksiniz. Ben gururla söylüyorum ki düzenli dergi alıcısıydım. Haftalık üniversite yıllarında ve sonraki iş hayatım boyunca bir dönem. Artık hepsi dijital. Çizerler çok kıymetli. Hepsiyle benim ilginç bir bağım var. Onlar benim paralel evrendeki arkadaşlarım. Böyle insanlar benim gelişimime katkı sağlamış yazarlar ve çizerler. Şimdi yazarlar başka, çizgi dergilerde yazan yazarlar başka. Onların bile ayrı bir kulvarda değerlendirilmesi gerekiyor. Böyle ben çok konuşuyorum. Gene başladım konuşmaya. Bir buyurun bakalım neler anlatmış. Bıcır bıcır Ayşe. Turhan Selçuk'un eserlerinden oluşan bu güzel kalın kitabı Yapı Kredi Yayınları'ndan almıştım. Ve Yapı Kredi Kültür Sanat'ta onun bir retrospektifi vardı. Çok şahane bir sergiydi. Göreceğiniz gibi burada 18 Temmuz 2019'da Beyoğlu'nda. Beyoğlu'nda zaten Yapı Kredi Kültür Sanat. Oradan almıştım. Turhan Selçuk ilk karikatürünü size göstermek istiyorum. Adanalıyım ben de. İlk karikatürü Adana sokakları erkek lisesine giderken Adana'nın yolları taştan değil ama Adana'nın yolları çamurdan dediği karikatürü ve arkadaşlarına gösteriyor. Diyor ki bunu gazeteye gönderelim. İlk eseri bu. Benim çok hoşuma gitmişti. Tabii zaten kendisi dünya çapında bir karikatürist. Ne söyleyebilirim başka kendisiyle ilgili? Çizgiye merakınız varsa mutlaka siz de onun eserlerini görüp araştırabilirsiniz. Abdülcambaz'ı görüyorsunuz. Kendi yarattığı bir karakter, ismi gibi. Popüler. Belki de Abdülcambaz'ı bilirsiniz ama Turhan Selçuk'un adını bilmeyebilirsiniz. Çok çok güzel. Aynı zamanda Karikatürcüler Derneği'nin kurucusudur kendisi. Semih Balcıoğlu ve Ferit Öngören'le beraber Türkiye'de ilk Karikatürcüler Derneği'ni kurmuştur. Belli bir alanda, bir konuda böyle en çok neyi seviyorsun, en çok hangisini seviyorsun soruları çok zordur benim için. Ay bana sormayın. En çok hangi film, en çok hangi tiyatro oyunu, en çok hangi kitap, en çok hangi meyve? Yani eğer çok seviyorsanız, o konuyu çok seviyorsanız ve o konu hakkında çok fazla kişiyi seviyorsanız birini söyleseniz öbüründe aklınız kalıyor. Şimdi ben bir beylik büyük büyük konuşuyorum ama yani bakalım ne diyorum.
Gelelim Galip Tekin'e. Galip Tekin bir yana, herkes bir yana. <laughs> Tabii herkesin kendi sevdiği çizeri vardır. Böyle laflar etmek de birazcık aslında bazen de küstahça buluyorum. Çünkü diğerinin hakkını yemiş oluyorsunuz. Onu da çok seviyorsunuz, onu da çok seviyorsunuz. Aslında ben şu soruyu da çok sevmem. En çok kimi seviyorsun? Ya hepsini seviyorum. Hepsinin ayrı ayrı güzel yanları var. Ama bu sanatçı kişiliği, bu ultra fantastik, böyle derin, böyle bilim kurgu, komik aynı zamanda trajik, trajikomik, böyle tam bir sanatçı. Bir film izler gibisiniz Galip Tekin'i izlerken. Film izlersin gibisiniz dedim ama burada Galip Tekin'in Acayip Hikayeler diye 11 bölümden oluşmuş bir dizisi var. Yani Galip Tekin diziyi yapmadı ama Hayko Cepkin anlatmıştı 11 bölümü. Ve her bir bölümü birbirinden bağımsız. Tuhaf hikayelerden, şu anda elimdeki Tuhaf Hikayeler 2, çok sevdiğim canım bir arkadaşım aldı bana bunu, bu kitabı. Benim bütün kitaplarım zaten bahsettiğim gibi çizgi kitaplarım hemen hemen hepsi hediye. Acayip hikayeleri bulup mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Galip Tekin'i çok seversiniz. Böyle kitapların sonunda çizgi romancılar eskizlerini, detayları yayınlıyorlar ya. Bayılıyorum buna. Bayılıyorum. Kitapta kullanmadıklarını. Hatırım için lütfen Galip Tekin'in Acayip Hikayeler 11 bölümlük bu diziyi lütfen izleyin. Çok başka bir kafa. Beni seviyorsanız bak bak ant verdirdim lütfen. Ben size söyledim. Aynı zamanda çok iyi bir süreli yayın dergi okuyucusuydum diye. 2015 yılı 24. sayı ve dergiler o zaman 3 liraymış arkadaşlar. Şimdi her şey dijitalde konuştuğumuz gibi. Ve bu dergi acaba neden özel? Ayşe neden bunu özel diyor ve burada Yiğit Özgür'ün efsanevi, paha biçilemez bir karikatürü var çünkü tesadüfen sakladığım bir sayı. Ve bu dergide orijinali burada. Çok mutluyum bu bende diye. O zaman dans, renk. <laughs> Ben aynı zamanda şanslı bir insanım biliyorsunuz. <laughs> İmzalı kitaplarım, yazarı çizeri tarafından imzalı kitaplarım, dergi, imzalı dergim var çizeri tarafından. Şanslıyım yani, bakınız. Ve gelelim Karadut Ekspres'e. Yiğit Kocagöz'ün yazarlığında, Deniz Ozan Coşkun'un çizerliğinde şahane bir kitap, çizgi kitap. Ne diyor? Kestirmeden Gidenlerin Hikayesi. Kestirmeden Gidenlerin Hikayesi nasıl oluyormuş merak ediyorsanız bu kitabı çok çok tavsiye ediyorum. Aynı zamanda bu kitap bende diye çok şanslı hissediyorum kendimi. Çünkü bu kitap benim için imzalı. Çizeri Ve yazarı tarafından imzalandı. Çizerinin düğün gününde imzalandığını özellikle söylemek istiyorum. Çok mutlu ediyor beni bu hatırada. Birlikte de bir fotoğrafımız da var hatta hem yazar ve çizerle. Deniz benim çok yakın arkadaşımın eşi aynı zamanda. Taşlık Evin Hikayesi ise benim favori öyküm. Farklı hikayelerden oluşuyor, söylemiştim. Çok tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şanslıyım, imzalı kitaplarım var ama imzalı dergim de var. Çünkü çizerler benim yakın arkadaşım. Bu iki kitap canım Ayşeciğimin hediyesi. Benim için çok kıymetli. Güngezgini ve Portekiz. Güngezgini bir tık daha benim için önemli. Hayatımın çok önemli bir dönemine denk geliyor. Hikayeler çok beni etkiledi. Aynı karakter var arkadaşlar. Ve bu karakter çok aslında spoiler gibi de değil. Farklı zamanlarda hayata veda ediyor. 11 yaşında, 28 yaşında, 33, 38 ve 76 yaşında. Ve her birinde farklı olasılıkları görüyorsunuz. Çok derin arkadaşlar. Çok tavsiye ediyorum. Harikulade bir okuması var. Kitaplarımı böyle mutlaka tarih atıyorum, imzalatıyorum arkadaşlarıma ve duygularımı da yazmayı ihmal etmiyorum. Hissettirdiklerine. Bu da canım Ayşeciğimin bana hediye ettiği Portekiz Pedrosa. Müthiş anlatımlı detaylar. Çizgiler o kadar enteresan ki arkadaşlar. Hayal dünyası farklı renkler, tonlar, başka çizgi karakterlerinde aynı çizer olmasına rağmen geçmiş sahnelerde başka tonlar sizi bambaşka bir dünyaya alıp götürüyor. Çok kıymetli. Ne zaman bitirdiğimi de yazıyorum ben kitabın sonuna. Ve duygularımı da birkaç kelimeyle yazıyorum. Size de tavsiye ediyorum. Çok kıymetli. Bu kitabı çok sevdiğim arkadaşlarıma alıp hediye ettim. Herhalde bir en az 6-7 kişiye hediye etmişimdir bu kitabı. Burada gördüğünüz 3 kitap ise bana aynı kişiden hediye. Şimdi biraz önce Galip Tekin'le ilgili konuştum ya. Galip Tekin bir yana, diğer herkes bir yana gibi bir söz kullandım. Birazcık da küstahça bulduğumu söyledim size. Sıradan Zaferler benim için öyle bir kitap arkadaşlar, zaten ödüllü. Çok tavsiye ediyorum. Çok tavsiye ediyorum. İçinde her şey var. Hayat, insan ilişkileri, ayrılık, aile, sorgulama, kendini geliştirme, kendinle yüzleşme, Bütün duygular işin içinde, iş hayatı bu kadar güzel harmanlanıp bu kadar güzel anlatımı olamaz. Müthiş. Çok da uzun bir yazıyla duygularımı ifade ettim. Kuzey Kore'yi tanımak istiyorsanız Guy Delisle'nin, umarım doğru telaffuz ediyorumdur, çok güzel bir anlatımı var. Çok fantastik, bambaşka bir dünya orası. Meraklı olan, dünyanın başka yerlerinde neler olup bitiyor öğrenmek isteyenlere çok keyifli bir okuma. Çok şahane bir görsel ve Persepolis. Herkes filmini izledi, Ayşe izlemedi. İyi ki de izlememişim dedim. Müthiş bir okuma oldu benim için. Çok keyifle okudum ve çok öğrendim. Öğrendiğim bir kitap oldu bu benim. Çok çok teşekkür ediyorum bu kitabı bana hediye eden canım arkadaşıma. Öğrenmek için şahane. Ve Kulağımda Dünyanın Sesi benim kendi kendime aldığım bir hediye. <laughs> Siz de kendinize kitap hediye alıyor musunuz? Paralel Evren diye bir kitap evi var arkadaşlar. Bağdat Caddesi'nde. Online da tabii sipariş verebiliyorsunuz. İsmi de çok hoşuma gidiyor. Kulağımda Dünyanın Sesi. Tabii ki çok beğendim. O yüzden tavsiye ediyorum. Çizgi, her bir çizerin bambaşka yazım şekli ne kadar farklıysa çizim şekli de öyle farklı oluyor arkadaşlar. O yüzden çok tavsiye ediyorum. Bir de size şu anda double hepinizi görüyorsunuz. Konuyla alakası yok ama anlatmak istiyorum. Bunlar şimdi Ayşe bize ne gösteriyor diyorsunuz. Everything is beautiful and I'm not afraid. <laughs> İngilizce kitaplar da alıyorum. Bu da Paralel Evren'den aldığım bir kitaptı. Çok çok hoşuma gitti. Baktım neler okuyabilirim yabancı dilde diye merak edip kendi keşfimde çok çok hoşuma gitti. Basit yalın anlatımı. Neden çizgi kitapları bu kadar çok seviyorum? Ben çocuk kitaplarını çok seviyorum. Çizgiyi çok seviyorum. Güzel renkleri çok seviyorum. Keyifli, eğlenceli anlatımı çok seviyorum. Ve kendime bu çocuk kitabını alırken de bahanem, çocuklarla aram çok iyi benim. Onlar bana geldiğinde bu kitabı onlara çok da çok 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 eğlenceli bir kitap. Rengarenk, şahane, çok komik, eğlenceli, beni güldüren çizgileri var. İfadeleri çok güzel hayvanların. Şuna bakar mısınız? Şapşik. Çok hoşuma gidiyor. Çizgiyi seviyorum. Çizgisi olan kitapları içinde çok seviyorum. Belki de bütün herkesin Küçük Prens'i sevmesinin sebeplerinden bir tanesi de bu olabilir.
Kendinize bir güzellik yapmak istiyorsanız çizgi kitap alabilirsiniz. Bir yenilik, bir fark yaratırsınız. Benim de kulaklarımı çınlatıp haber verirseniz okuduğunuzda çok mutlu olurum. Uzun süre, yıllarca hatta uzun süre dediğim dergiler alıyordum. Haftalık dergileri kaçırmıyordum. Yani paramı ona yatırabiliyordum. İşte başka yerden kısıp oraya harcıyordum. Benim için kitap almak, sinemaya gitmek, dergi almak, işte süt almaktan daha önemli. İşte o gün öğlen yemeği yemekten daha önemli. Kola almayıp onu almak gibi bir şey. Ve dergilerle de çok güzel değerlendirmeler yapıp gündemi de çok güzel takip edebiliyorsunuz. Hatta gerçek takibi onlarla yapıyorsunuz. Özgür kafaları görüyorsunuz orada. Penguen, Lemanlar, Lemanyaklar, Uykusuzlar, Gırgırlar, yani şu an işte lama aklıma gelmiyor çok fazla. Sürekli aldığım dergiler vardı. Takip ettiğim yazarlar, çizerler o dergilerde vardı. Bunların haricinde ara ara aldığım yeni dergiler de olurdu ve tarihe tanıklık ederdim ben bu şekilde. İyi ki de saklamışım dediğim dergiler. Şimdi zaten düzenli olarak dergi aldığım bir dönem benim. Yıllar boyunca aslında. 2013 yılının Penguen ve Uykusuz'un 25. sayıları, 2013 senesindeki 25. sayıları. Derginin fiyatı 2 lira, 2 lira ve o dönemde ne vardı arkadaşlar? Bir tarihe tanıklık ediyoruz. Penguen bir fotoğrafı kullanıyor ve penguen karakterini paylaşıyor. Uykusuz ise çiziyor. Duran adamı hepiniz hatırlarsınız. Bu da güzel bir tarihe kayıt. Bu dergilerin bende olmasından da mutluyum. İyi ki saklamışım. Sizler hatırlamazsınız. Yani hepiniz hatırlamazsınız. Fatoş vardı. Kelebekte mi? Evet. Hatta ben o dönemde bir kesmiştim. Tablo yaptım. Yani çerçeveye yaptım, astım. Çok severim eski kitapları almayı da. Benim bahsetmek istediğim bir şey daha var. Bana çocukları çok sevdiğimi biliyorsunuz. Çocuk arkadaşlarımın hediyeleri. Bunlar ikisi. Canım arkadaşım Pelin'in çocukları Deniz ve Göksu'nun çizimleri. Onlar da çok büyük sanatçı olacak ileride. Bunların bende bulunuyor olması beni çok duygulandırıyor, çok mutlu ediyor.
Yekta Kopan'ın Levent Gönenç'le Sarmaşık diye bir kitabı var arkadaşlar. O kitabı da çok tavsiye ediyorum. Lütfen bunu bulup alın onu. Ben onu çok beğendim. Kardeşime de gönderdim, hediye ettim. Ona doğum günü hediyesi okuyor. Öyle. Son olarak bunu da söylemek istedim. Ay bir türlü lafım bitmiyor, bitmiyor.